Selam Cazibeciğim.
Salam Makbule Hanım.
Selam.
Ay Cazibe, sana zahmet olmazsa şerefimi sana bırakabilir miyim diyecektim. Yani Kanal 76 diye bir programa konuk oldum da.
Zəhmət olmaz, bırakabilirsin.
Aa Cazibe, sen niye böyle suratın asık? Yoksa canın bir şeye mi sıkkın?
Mən biraz.
Ah ah, yine o kinyas üzdü seni değil mi?
Kinyas Kemal evde yoktu Makbule Hanım.
Sen karışma anne. Cazibe'yi üzmenin hesabını ben Kemal'den söyleyeyim.
Olur mu canım? Benim de canım çekti. Birlikte sorarız hesabını.
Tamam.
Hamile hamile. Niye üzdü bu kinyas seni ha?
Şeref, sen televizyaya bak görüm he?
Aa, anladım. Kızsal meseleler.
Heh, yaxşı.
Cazibe, hadi anlat bakalım.
Makbule Hanım, bu söyleyeceğimi heç kim bilmir. Heç kime demeyin ne olar, ha?
Olur mu öyle şey Cazibe? Yani tabii ki aramızda sır. Hadi anlat.
Mən əslində heç həmil olmamışam.
Ne? Nasıl yani?
İndi şöyle ki,
Ondan sonra da sinirlendi, çekti kapıyı girdi abi. Of, siniri geçmiş midir acaba ya? İyi de kardeşim. Şimdi yani benim Simge'yle olan durumu biliyor. Ben nasıl ona derim ki yani ben bu kahvaltıyı Cazibe'yle böyle baş başa kahvaltı etmek için hazırladım. Ya bunu diyemem ki. Söyle abi. Haklı değil miyim abi ya? Haklıyım değil mi?
Ha, evet evet.
E yani bana da yazık ya. Bana da yazık abi.
Ne? Ne yazık abicim, anlamadım.
Lan Amip sen beni gene mi dinlemiyorsun?
Yo, ben şimdi bu fal şeysine bakıyorum.
Püh! Ayıp be. Ulan bir arkadaş taklidi yap da bir gün beni dinle. Ayıp ayıp. Ben en iyisi arayayım Cazibe'yi ya dur.
çok istəyirsənsə Sarı Kara Fatma'yı zəng elə. Onunla xoşbət edərsən.
Açmıyor abi. Cazibe telefon açmıyor. Niye açmıyor sence?
Ne bileyim abicim ben niye açmıyor? Belki Baycan'la beraberdir Kemal. Ha, dur dur. Şimdi bir fal bakayım da ben yüzde kaç Baycan'la berabermiş onu anlarız Kemal.
Barış sana buradan bir gömerim abicim. Hayatını maça papazı olarak devam ettirirsin.
Şaka yaptık be abicim.
Yapmayacaksın lan bana şaka maka. İçinde baycan geçen cümleler kurmayacaksın benim yanımda. Artist.
Amma abarttın Kemal ama ha.
Ne demek abart? Bak kıllandırdın beni şimdi. Vallahi kıllandım ha. Şş bana bak. Simge'ye uydurduğumuz yalan gibi ben yokken eve baycan atmış olmasın lan bu kız. Tövbe estağfurullah aklıma neler geliyor ya. Dur dur abi. Ben en iyisi evden arayayım. Açana kadar da çaldırırım.
Evet Kemal, kesin seni evden ara bir açana kadar çaldır da en azından konsantrasyonlarını bozarız kardeşim, güzel fikir.
Lan konsantre amip adamı hasretme bir sus. Çalıyor.
Alo Cazibe.
Cazibe değil canım. Makbule geçer.
Makbule geçer mi?
Geçer geçer, hem de ezer geçer.
Ben Kinyas. Aman adımı da karıştırttı bana bu kadın ya. Kemal, Kemal ben Cazibe'yle görüşecektim.
Cazibe'nin seninle konuşmak istediğini hiç sanmıyorum Kinyas.
Ama siz bizim evdesiniz değil mi?
Yo, sizin evden bizim eve hat çektik. Ay ne kıt akıllısın. İşte Kinyas değil mi? Ha?
Ah! Ah! Ne oluyor lan?
Kağıtları topluyorum da Kemal.
Kapattı.
Hadi ya.
Kimdi o?
Kinyas, Kinyas.
Sizinki yoksa benimki?
Seninki, seninki. Suratına telefonu kapatıverdim.
Ah, lap yaxşı.
Ha?
Çatlak kadın ya konuşturmadı beni karımla ya.
Hadi ya.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Makbule Geçer'in bizim evde olduğunu öğrenince hiç bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi.
<laughs> Tabii tabii. Yani şimdi senin içinde rahatlamıştır biraz yani.
Yani.
Tabii de yani eğer hani...
Ne mırıl mırıl konuşuyorsun lan tabii de yani mani. Ne diyorsun sen?
Şimdi şöyle yani diyorum ki Kemal. Cazibe yengem Makbule ile Şeref şimdi sizin eve gelmiş. Cazibe yengem onları sizin eve getirmiş. Ondan sonra da Baycan'ı alıp Makbulelerin eve gitmiş olmasın Kemal?
Saçma sapan konuşma, ağzını burnunu kırarım senin ha.
Şaka şeysi yaptım gene Kemal.
Yapma lan bana şaka. Cazibe, Baycan ve benim hakkımda bana şaka yapma kardeşim. Zaten paranoya bağladım. Yapma.
Şimdi bence biraz fazla büyütüyorsun gibi geliyor Kemal. Ya ne yani şimdi abicim? Hani Baycan denen adam böyle çok yakışıklı, sempatik, her kadının böyle birlikte olmak isteyeceği türden bir adam diye Cazibe yengemle kalkıp böyle onun kollarına atıp kendini şehvet dolu dakikalar yaşamayacak herhalde Kemal. Yani.
Ne diyorsun lan sen? Öldürürüm lan seni. Ne diyorsun sen?
Yok şaka şaka. Vallahi şaka şeysini gene şaka şeysine yaptım. Ben sana bir şey diyeyim mi Kemal? %100 yani sen Baycan'ı cebinden çıkartırsın o derece. Hiç tartışmam ben bu konuyu yani.
Çıkartırım da. Yapma böyle şakalar bana. Ben zaten kendime rakip görmüyorum canım o lavuğu. Allah Allah. Hayret bir şey. Abi kapatalım şu Baycan mevzusunu ya. Bak vallahi sinirleniyorum ha. Adam çekti gitti belki de memleketine. Burada olmayan bir adam hakkında böyle fazla konuşmayalım bak. Kalbini kıracağım ha.
Tabii canım tabii.
Telefonun çalıyor. Titriyor musun? Ne yapıyorsun? Bir ses geliyor.
Ay, <laughs> ulan benden önce anladın ha sen. Nasıl? Baz istasyonu gibi adamsın Kemal, dur bakayım.
Alo, kiminlə danışıram?
Danışma? Yok canım, bir danışma falan değil. Yanlış oldu herhalde.
Yox, Barış Beylə mi danışıram deyirəm.
Ha, yok öyle danışma. Evet buyurun benim.
Barış Bey, xeyirli günlər. Mən Baycan, Cazibənin köhnə nişanlısı. Qismətsə də gələcəkdəki əri eyni zamanda.
He, Evet, eyvah. Diyor, canım benim nasılsın Aybalam? Aman kardeşim ne iş?
Şişt, lan Aybalan mı? Cazibe'yle mi konuşuyorsun? Versene, ver abi ver.
Yok canım cazibe falan değil. Şey benim bu cazibe yengeyle konuşurken ağzıma böyle şey olmuş. Sürç, sürç Aybalam falan alışkanlık şeysi olmuş. Müşteriyle konuşuyorum Kemal, bir müşteri de kendisi. Evet buyurun dinliyorum.
Qardaş, sən mənə evinə bir kirayəci axtarıram demişdin.
Evet.
Hə, əgər hələ birini tapa bilmədinsə, mən sənin evinə kirayəci olmaq istəyirəm.
O zaman biz bunu öğlen yemekte falan konuşalım isterseniz.
Olar, olar, mən sizin getdiyiniz kafedəyəm.
Ha, çok güzel, çok güzel. O zaman şimdiden hayırlı olsun diyelim biz buna.
Aa, çox təşəkkür eləyirəm. Sayənizdə özümə qalmaq üçün bir ev tapa bildim. Geriyə bir tək Cazibənin könlünü qazanmaq qalır.
Hayır, inşallah, inşallah o da olur tabii.
Şişt, bana bak, müdürüm de hayırlı olsun diyordu.
<laughs> Bana bak, müdürüm de hayırlı olsun diyor efendim.
Ya da ver abi, ben bizzat tebrik edeyim, ver.
Yok yok, şimdi çok yazdı kendilerine, uzun süredir konuşuyoruz. Zaten büyük bir firma değiller kendileri. Büyük firma olmadıklarından dolayı daha sonra anladın sen onu, şey yaparız. Tamam, o zaman öğlene görüşürüz Baycan Bey.
Hə, görüşərik, sağ olun.
Baycan Bey mi? Sen Baycan'la mı konuşuyorsun lan 2 saattir?
Yo abicim, ne alakası var, ne Baycan'ı?
Baycan Bey dedin.
Yo, ben Bay Can Bey dedim. Kendisi bu yeni çalıştığımız firmanın muhasebesinin şeysi de Can Bey kendi. Ben ona Bay Can Bey şey yaptım.
Lan oğlum saçmalama, bir insana hem bay hem de bey denir mi? Biz Bay Hulusi Bey mi diyoruz?
Ay, keşke desek ama niye demiyoruz? Çok daha bir şey olur aslında. <laughs> Yok işte ben o şeysine kendisine şimdi bunlar bir de yeni müşteri ya. O yüzden biraz daha böyle hassas olmak lazım diye öyle beyli baylı.
Tamam abi tamam, kafa ütüleme, amiplerin efendisisin yani vallahi billahi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.